Lig Radyo sosyal medya hesaplarından herkese mutlu günler. EuroLeague'de çift maç haftası dün başladı ve maalesef temsilcilerimiz mağlubiyetlerle başladı çift maç haftasına. Fenerbahçe Beko Ataşehir'de Kızıl Yıldız'a mağlup olurken Anadolu Efes ise Maccabi deplasmanında 93-91'lik skorla mağlup ayrıldı. Ataşehir'den başlamak istiyorum. Fenerbahçe Beko'dan başlamak istiyorum. Çünkü maçın başından sonuna kadar Sarı lacivertli ekip hiçbir reaksiyon gösteremedi. Nigel Hayes-Davis'in yanına bir skorer oyuncu yerleştiremediğimizden bahsedebiliriz. Tabii Wilbekin yok, Guduric yok. Bu noktada işin skorer kısmında, hücum kısmında efektif olabilecek oyuncular yok. Tarık Biberovic'ten keza yine yoksundu Fenerbahçe Beko ve Nigel Hayes-Davis'in yanına bu noktada skorer bir oyuncu noktasında değerlendirmesini yapamadı. İlk periyoda baktığımız zaman bunu da yine anlayabiliyoruz. 12 sayı buldu. Yalnızca 12 sayı buldu Fenerbahçe Beko ve bu 12 sayının 10'u Nigel Hayes-Davis'ten geldi. Maç başlangıç beşi bence sıkıntılıydı. Boban Marjanovic ile başladı Saras Jasikevicius ve Boban Marjanovic'e yine Anadolu Efes deplasmanında da hiç süre vermediğini de tekrar tekrar belirtelim. O Marjanovic'in pota altındaki durumunu Joel Bolomboy'un, Kızıl Yıldız'ın yine pivotu Joel Bolomboy'un etkili kullandığını söyleyebilirim. Kızıl Yıldız açısından yine eski Anadolu Efes'li Mike Daum'un verimli oynadığından bahsedebiliriz. Tekrar Fenerbahçe Beko cephesine döndüğümüz zaman bence bu maç özelinde ve ilk 3 hafta özelinde Devon Hall'un ben ciddi sıkıntıları, mental anlamda da ben sıkıntılar yaşadığını düşünen taraftayım arkadaşlar. Çünkü Devon Hall bir bakıma süre alıyorsa o süre içerisinde sahada bir bakıma Devon Hall'a hazırlanan setler olmalı. 3 sayı setleri olmalı özellikle. Ama bunda da yine verimsiz oynadığını belirtmek gerekiyor Devon Hall'un. Yine Saras'ın Melih Mahmutoğlu'na döndüğünü gördük. Saras'ın Dyshawn Pierre'e döndüğünü gördük. Bu da bir bakıma işte sakat oyuncuların, eksik isimlerin yokluğundan da yine kaynaklanan bir durum oldu ama Melih'in oyunda bulunduğu süre zarfı içerisinde savunmada zafiyet gösterdiğini de söyleyebiliriz. Fenerbahçe açısından birkaç artıya değinmek istiyorum. Artur Zagars'a değinmek istiyorum. Bence oyun aklı ilerisi için umut veren oyunculardan bir tanesi. Çoğu topta sıcak eli aramayı başarıyor. O sıcak elde genelde Nigel Hayes-Davis oluyor zaten. Yine şöyle bir baktığımız zaman maçın son 5 dakikasında da aslında fark yine 12'lerde 13'lerdeydi. Lakin son 5 dakikasındaysa oyun disiplininden kopan, uzaklaşan bir Fenerbahçe Beko'ya şahit olduk. Kızılyıldız'a karşı özellikle hem Saras Jasikevicius'un hem de Fenerbahçe Beko'nun son maçlarda şansını tutmadığını söyleyebiliriz. Alba Berlin maçı var sırada. Burada Fenerbahçe'nin ben gerekli dersleri çıkarıp Alba Berlin'i mağlup edeceğini de düşünen taraftayım. Geçelim buradan Anadolu Efes'e. Maccabi deplasmanındaydı Anadolu Efes. Kalp kırıcı bir mağlubiyet aldı desem yeridir Anadolu Efes için. Çünkü hani bu tarz mağlubiyetlerine geçen sezon deplasmanlarda biz Anadolu Efes'in çok alışkınız. Yine maç sonunda oynayamayan bir Anadolu Efes'e denk geldiğimi söyleyebilirim. Lakin Burada pozitif anlamda da gelişmeler var Anadolu Efes cephesinde. O da ne? Vincent Poirier'yi kazandı bence Anadolu Efes. Çok verimli oynadı Vincent Poirier. Hem işin savunma kısmında hem de hücum kısmında verimli oyunundan bahsedebiliriz. Bu karşılaşmayla beraber onun süreleri arttı. Dan Oturu'nun süreleri azaldı ama hem Oturu hem de Poirier'in ben birbirine tamamlayan uzunlar olduğunu söyleyebilirim sevgili arkadaşlar. Ve bu iki oyuncuya serbest atış çizgisinde de çok fazla dikkat ettim. İki oyuncu geçen seneye oranla daha yüzdeli bir serbest atış çizgisinde de yine isabet sağladığında belirtmek gerekiyor. Larkin'in devreye girmesi lazım. Larkin'in biraz daha oyuna ağırlığını koyması lazım bu gibi deplasmanlarda. Larkin'in dominant oynaması lazım bu gibi deplasmanlarda. Ama şu an için Larkin'in o etkili oyunundan eser olmadığını da söylemek mümkün. Acaba o dominantlığını kaybetti diyebiliyor muyuz Larkin? Yine bu noktada biraz daha gücünü toparlaması gerekiyor Shane Larkin'in ama burada işte yan parçalar da önemli. Elijah Bryant gibi bir oyuncudan yoksun da Anadolu Efes. Belki maçın o kritik anlarında yine Elijah Bryant'ın birebirlerine ihtiyacı vardı Anadolu Efes'in. Keza yine Jordan Nwora bu karşılaşmayla beraber biraz daha toparlanma sinyalleri veriyor. Maccabi cephesine döndüğümüz zaman onların da yine Manisa Basket'ten transferleri Saben Lee. Tabii Saben Lee dediğimiz zaman hani dün akşam yine bu karşılaşmayı izlerken bence Türk basketbol severler şunu da düşünmüşlerdir. Ya bu Saben Lee'yi niye Fenerbahçe, niye Anadolu Efes transfer etmiyor diye. Neden kaçırdı gözünden diye düşünmüş olabilirler. Gerçekten çok verimli oynadı Saben Lee. 23 sayı, 5 asistlik bir performansı vardı Saben Lee'nin ve o Manisa Basket'teki efektif oyununu yine Maccabi'de de sürdüreceğinin sinyallerini verdiğini de söyleyebiliriz. Yani EuroLeague yeni bir guard kazandı, yeni bir oyuncu kazandı sevgili arkadaşlar. Tabii Anadolu Efes'in de burada bir Olympiakos sınavı olacak Basketbol Gelişim Merkezi'nde. Bir aksilik çıkmazsa ben de maçta olacağım. Oradaki tabii gözlemlerimi de yine Lig Radyo frekanslarında, Lig Radyo sosyal medya hesaplarında sizlerle beraber konuşacağım, değerlendireceğim. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.